Merhaba arkadaşlar, bugün 9. sınıfların ikinci ünitesi olan atom ve periyodik sistem konularıyla beraberiz. Bugün atom modellerine giriş yapacağız. İsterseniz derse başlamadan önce videonun altında bulunan ders notunu indirebilirsiniz. Ben bu atom modellerini yine bu açıklamalar kısmında veya kartlar kısmında elimde bazı materyallerle tanıttığım bir videom vardı. Eski videomda o şekilde tanıtmıştım. Onun da linkini koyacağım. İsterseniz bu videoyu izledikten sonra oturmayan bir şeyler varsa o videodan da yardım alabilirsiniz. Öyleyse başlayalım. Atom modelleri konumuzda biz atomun bugüne kadar böyle hangi evrelerden geçerek tanımlandığını göreceğiz. Tabii ki atom bugün bizim bildiğimiz üzere merkezinde bir çekirdek olan, etrafında elektronların döndüğü, bu çekirdekte proton ve nötronların bulunduğu bir madde. Ama arkadaşlar bakalım atom böyle ilk çıktığı günden beri böyle mi biliniyormuş? Sizce öyle mi? Tabii ki değil. Bunun bir gelişim süreci olmuş. İlk önce Dalton atomun dolu bir küre olduğunu söylemiş. Yani bir tenis topu gibi düşünün. Daha sonra Thomson bunu geliştirerek bunun öyle içi dolu olduğu gibi bir küre değil, üzümlü bir keke benzeyen, içinde artı ve eksi yüklerin olduğu bir kek gibi düşünmüş bunu. Rutherford'a geldiğimizde o da bir çekirdek kavramından bahsetmiş ve gezegen modelini ortaya atmış. Bohr'a geldiğimizde o da bir yörünge kavramını ortaya atmış. Birazdan hepsini açıklayacağız zaten. Ama bütün günümüzde bunların hepsinin düzenlenmiş hali ve güncellenmiş hali olan modern atom teorisi de elektron bulutu kavramını ortaya atmış. Neymiş sıralamamız? Dalton, Thomson, Rutherford, Bohr. Dalton, Thomson, Rutherford, Bohr. Benimle beraber Dalton, Thomson, Rutherford, Bohr. Dalton, Thomson, Rutherford, Bohr. Tamam mı? Bu sıralama bizim için önemli. Birazdan sorularda da göreceğiz zaten. Bu videoyu hem 9'lar hem TYT için hazırlıyorum biliyorsunuz. Örnek sorularımızda hem yazılıda hem de ÖSYM tarzı sorularda bu sıralamayı bilmenin faydalı olduğunu göreceksiniz. Dalton, Thomson, Rutherford, Bohr ve en sonunda da günümüz modern atom teorisini göreceğiz. Şimdi ilk olarak Dalton atom modeliyle başlayalım. Dalton'un D'sinden dolu küre aklımıza gelecek arkadaşlar. Atom içi dolu ve bölünemeyen bir küredir demiş. Bu doğru mu şimdi? Bugün için bu doğru değil. Niye? Çünkü atom içi öylece dolu bir şey değil arkadaşlar. Atomun içinde boşluklar var ve proton ve nötronlar var. Yani atomun içi böyle sanki tıka basa dolu bir kütle gibi düşünmüyoruz. Bunun içinde protonlar ve nötronlar var. Ama Dalton bundan bahsedememiş ve bölünemeyen bir küre olduğunu söylemiş. Ama biz günümüzde atom reaksiyonlarıyla, yani nükleer reaksiyonlarla atomu parçalayıp bölebiliyoruz arkadaşlar. Söylediğinin günümüzde yanlışlanmış halini ve nedenini yan tarafa yazdım.
Bir elementin tüm atomları birbirinin şekil, görüntü, boyut vesaire her konuda birbirinin aynısıdır demiş. Bu da yanlış çünkü ileride göreceğiz izotop atom kavramları var. İzoton atom kavramları var. Mesela bir elementin aynı atomlarının kimisinin proton sayısı diğerinden yani proton sayıları aynı olsa bile nötron sayıları birbirinden farklı olabildiği için izotop atom kavramını burada açıklayamadığından bütün atomları birbirinin aynısıdır demek doğru değil. Elementler belli oranlarda birleşerek bileşikleri oluşturur. 10. sınıfta göreceğiz. Bu da sabit oranlar yasasından destek alarak yapılmış bir açıklama. Bugünümüzde de doğru. Farklı element atomlarının kütleleri birbirinden farklıdır diyoruz. Bu da günümüzde doğru. O zaman günümüzde doğru olmayan şu ilk iki buluşu adamın atom içi dolu ve bölünemeyen bir küredir. Bir elementin tüm atomları birbirinin aynısıdır ibareleri günümüzde geçerliliğini yitirmiş ama bunlardan ilk bahseden kimmiş arkadaşlar? Dalton'muş. Şimdi Thomson atom modeline geldiğimizde Thomson diyor ki atom içi dolu böyle şey, yani üzümlü bir keke benzer. Mesela bir kek düşünelim diyor. İçinde de üzümler olduğunu düşünelim. Bu üzümler bu atomun eksi yüklerini, kekin geri kalan o bulk dolu kısmı da atomun artı yüklerini ifade eder diyor. Yani atom aslında şöyle artı yükler içine dağılmış eksi yüklerden oluşur diyor. Bu doğru mu? Bu da günümüzde yanlış. Ama bu adamın bizim için ÖSYM'de karşımıza gelecek en önemli kriteri elektronların varlığından ilk defa bahseden kişi olması. Thomson, üzümlü kek, elektron varlığından ilk bahseden adam. Gelirse soru bu üçünden birine gelir. Ne demiş? Atom üzümlü keke benzer, eksi yükler üzüm, artı yükler kektir. Hayır arkadaşlar, burada bir hata da şöyle. Eksi yükler günümüzde bildiğimiz gibi atomun etrafında, çekirdeğin etrafında döneceği için bu ne demiş? İçinde beraber dağılmıştır demiş. Bu konuda hatalı. Atomda artı yük kadar eksi yükler vardır demiş. Bu tamam, bu doğru. Atomun kütlesini büyük oranda protonlar oluşturur diyor. Hayır arkadaşlar, protonlar kadar çekirdekte bulunan nötronlar da atomun kütlesinde etkili. Kütle numarasının hesabını bir sonraki derste göreceğiz zaten. Protonlar ve nötronların toplamından oluşuyor. Ama bu adam bize sadece protonlardan oluştuğunu söylemiş. Dolayısıyla nötrondan bahsetmediği için bu da onun bir eksiği. Sorular bunlardan geliyor arkadaşlar. Mesela şöyle geliyor. Thomson atom modeliyle aşağıdakilerden hangisi açıklanamamıştır diyor mesela. Cevap nötronların varlığı. O yüzden bunların üzerinde duruyorum. Son olarak atom çapları yaklaşık 10 üzeri eksi 8 santimetre olan kürelerdir diye bir ölçüm yapmış. Bu da günümüzde yine aşağı yukarı geçerliliğini koruyan bir olay. Thomson'la ilgili aklımızda ne kalıyor? Üzümlü kek ve elektronların varlığından ilk bahseden kişi olması. Sıralamamızda ne vardı? Dalton, Thomson, Rutherford, Bohr. Şimdi o zaman Rutherford'dayız. Rutherford dediğimiz amca da bize gezegen modelini kazandırmış. Bakın şurada bir top var. Bu bizim atomumuzun çekirdeği. Bunun etrafında dönen şu mavilerde elektronlar. Bu adamın bizim için önemi ne?
Ford arabalardan aklımıza gelecek. Ford arabalar gezegenin her yerinde yaygınca kullanılıyor biliyorsunuz. O yüzden çekirdek gibi satılan arabalar. Yani alırsın Ford, olursun Lord. Ford'u aldığın gibi hiç ben bunu satabilir miyim, elimde kalır mı gibi düşünmeyeceğim. Mesela bir Mazda alsanız bu soruna girebilirsiniz ama Ford'lar çekirdek gibi satılan arabalar arkadaşlar. Şimdi çekirdekten ilk bahseden kişimiz bizim Rutherford amcamız ve bu altın levha deneyini yapan kişi. Yani bu çekirdeği altın levha diye bir altın levhadan bir deney yaparak bulduğu için Rutherford, gezegenin her yerinde Ford otomobiller, çekirdek gibi satılan otomobillerden bu üçünü kafamıza kodluyoruz. Şimdi arkadaşlar nasıl bir deney yapmış bu amca? Eline artı yüklü tanecikler almış, karşısına da altın bir levha koymuş. Neden altın levha kullanmış bunu da söyleyelim. Altın çünkü inert, yani kolay kolay bir şeyle tepkimeye girebilen bir malzeme olmadığı için arkadaşlar altın levha kullanmayı uygun görmüş. Attığım şeyle en azından tepkimeye girmez diye. Artı yüklü, elimde kalemle göstereyim. Artı yüklü tanecikleri karşıya doğru fırlattığında, tabi eliyle yapmıyor bu deneyi, her neyse, karşıya doğru fırlattığında bazı artı yüklerin karşıya geçtiği, bazılarının da yine karşıya geçtiği ama attığı yönden saptığı, kimisinin de yani özellikle merkezdekilerin de karşıya geçmek yerine sekip geri döndüğü gözlemlenmiş bu deneyde. Bu da buradan şöyle bir yorum yapmış. Benim atıp karşıya geçirdiklerim bu altın levhada yani maddede yani atomda boşluklar olduğunu ve benim attığım artı yüklerin bu boşluklardan karşıya geçtiğini gösterir demiş. Merkezden geri dönenler için aynı yükler birbirini iter. Demek ki bu altın levha topunun merkezinde de benimki gibi artı yükler toplanmış. Ben de buraya çekirdek diyorum. Atomun çekirdeği diyorum demiş. Merkezden geri dönenler çekirdek kavramını ortaya çıkartmış. Merkezde artı yüklü bir yapının olduğu, bunun da çekirdek olduğu söylenmiş. Peki benim bu yörüngede atıp bu yörüngeye doğru gidenler de elektronların yani eksi yüklü taneciklerin artı yüklü tanecikleri kendine doğru çekerek yönlerini saptırması. Yani sapanlar da arkadaşlar atomda elektron yani eksi yüklü taneciklerin varlığını göstermiş. Karşıya geçenler boşluklu yapı, merkezden dönenler çekirdek yani artı yüklü yapı, sapıp geçenler de elektronların varlığını bize ispatlamış. Peki çekirdekteki artı yük miktarı atomdaki eksi yüke eşittir demiş. Bu da günümüzde doğru. Yine çekirdekteki artı yük miktarı farklı elementler için sayıca farklıdır demiş. Yani her elementin çekirdeğindeki artı yük, yani bugün bizim bildiğimiz adıyla proton sayısı birbirinden farklıdır demiş. Bu da arkadaşlar günümüzde doğruluğunu koruyor. Yalnız bu adamın eksiği, bakın hiç nötron diye bir şeyden bahsetmemiş. Atomun spektrumlarından bahsetmemiş. Spektrum dediğimizde böyle atomun işte hani yayıldığında ışığının farklı dalga boyları oluşturması durumu, bunlardan bahsetmemiş henüz. Rutherford, Ford otomobil gezegenin her yerinde var. Çekirdek gibi satılıyor. Unutmuyoruz burayı.
Peki Rutherford'dan sonra kim karşımıza gelecek arkadaşlar? Bohr. Bohr amcamız ne yapmıştı? Yörünge modelini ortaya atmıştı bu da. Bakın aslında bunlar bir nevi birbirinin çalışmalarının devamını getiren adamlar. Yani her yeni gelen hem bir öncekinin söylediklerinin bir kısmını kabul ediyor ama onunla ilgili eğer yanlışladığı bir şeyler varsa da bunları düzeltiyor. Mesela Bohr diyor ki evet diyor, tamam atomun merkezinde çekirdek diye bir şey var. Ben Rutherford'a bu konuda katılıyorum. Ama Rutherford'un dediği gibi gezegen şeklinde elektronlar dağılmış değil. Yani gezegen modeline göre Rutherford şöyle söylüyor. Merkezde bir diyor çekirdek var. Elektronların hepsi buna eşit uzaklıkta. Şöyle, şöyle, şöyle gezegen gibi bunun etrafında dolanmışlardır, dağılmışlardır diyor. Bohr da diyor ki tamam yine merkezde çekirdek var ama bazı elektronlar şu uzaklıkta, bazıları şu uzaklıkta, bazıları ise şu uzaklıkta bulunur çekirdeğe. Yani farklı farklı yörüngelerde, farklı farklı katmanlarda bulunur diyor. Elektronların çekirdek etrafında belli yörüngelerde bulunduğunu söylemiş. Şimdi peki bu niye yanlış? Hocam biz hep ilkokuldan beri böyle çiziyoruz. Evet, çizim açısından kolaylık bu. Doğru. Biz de böyle çiziyoruz. Bu da doğru ama günümüzde aslında elektronlar doğruca bir böyle nasıl diyelim yörünge üzerinde hareket etmiyor. Birazdan modern atom teorisinde açıklayacağım bunu. Elektron bulutu dediğimiz olma olasılığının yüksek olduğu bölgelerde bunlar dağılıyor arkadaşlar. Doğruca şöyle bir çizgi gibi atomun etrafında hareket etmiyor günümüzde. Şöyle şöyle titreşerek, yani bu yörünge gibi kısımdan biraz biraz saparak hareket ettiği için elektronlar belli bir yörünge üzerinde hareket etmesi ifadesi bizim yanlış oluyor Bohr açısından. Hidrojenin yaydığı spektrumları yani ışıkları incelemiş bu adam ama hidrojenin biliyorsunuz bir protonu var. Daha yüksek sayılı protonlar için böyle bir açıklama yapamamış. Bu yetersizliği var bunun da. Her neyse bu elektronların dağıldığı bölümlere işte katman veya enerji düzeyi veya yörünge adını vermiş. Bu katmanlara da içten dışa 1, 2, 3, 4 veya KLMN şeklinde isimler vermiş. Elektronların çekirdeğe en yakın olduğu hale temel hal, yani en kararlı hal, en düşük enerjili hal demiş. Elektronun enerji alarak daha yüksek düzeye geçmesine de uyarılmış hal demiş arkadaşlar. Peki atom hangi halde bulunmak ister? Tabii ki kararlı halde bulunmak ister. Uyarılmış hal daha kararsız bir haldir. Ne yapacağını bilemediği bir haldir. Bizler de günlük hayatta mesela çok fazla enerji sarf etmek istemeyiz yapacağımız işlerde. Atomlar, elektronlar da aynı şekilde en az enerjiyi harcadıkları, en kararlı oldukları, dolayısıyla çekirdeğe yani yuvalarına yakın oldukları temel halde bulunmak isterler. Bunun dışında bir şey yapacaklarında, bulundukları katmandan daha yükseğe geçeceklerinde enerji almaları gerekir dışarıdan ve buna da kararsız, uyarılmış hal denir. Bohr'la ilgili de bizim yörünge modelimiz aklımıza gelecek arkadaşlar. Bohr, bakın yuvarlaktan yörünge modeli yine aklımıza Gelebilir. Peki modern atom teorisine geldik son olarak. Bu da günümüzde geçerli olan teori. Diyor ki elektronlar daha önce Bohr'un ve diğer adamların söylediği gibi belli yörüngelerde değil, bulunma olasılıklarının yüksek olduğu bölgelerde bulunurlar. Şimdi bu ne demek? Önce bunu anlatalım. Şimdi bir arabanın tekerleğini düşünelim arkadaşlar. Tamam mı? Bu bir araba lastiği. Bunun içinde şöyle jantlar var ve bunun da burada delikleri var biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben bu önce şunu da söyleyeyim. Heisenberg ilkesini de söyleyeyim. Heisenberg ilkesi diyor ki elektronların hem yeri hem de hızı aynı anda belirlenemez. O yüzden yörünge diye bir kavram söyleyemeyiz. Ancak tahmin edilebilir diyor. Yani yerini söyleyebiliyorsam hızdan bahsedemem. Hızdan bahsediyorsam yerden bahsedemem. Çünkü hız varsa hareket vardır. Nasıl sabit bir yer söyleyeyim size? O sürekli hareket ediyordur diyor. Arabanın tekerleğine geri döndüm. Bu araba şu an duruyor. Hız yok. Hız yoksa ben buradaki deliklerin nerede olduğunu söyleyebilir miyim? Evet, işte burada, burada, burada veya burada derim. Ama hızdan bahsedemem. Hız yok. Peki ben bir hızdan bahsedersem bu araba hareket etmeye başladığında hareket halindeki bir arabanın jantındaki bu delikleri biz net bir şekilde görebiliyor muyuz? Hayır. Sürekli döndüğü için sanki şöyle bir bulut halinde görüyoruz bunu, değil mi? Gözünüzün önüne getirin. O zaman da diyoruz ki tamam, bu araba 80 ile gidiyor. Evet, ama bu jantın deliği şurada diyene kadar bu delik şuralara doğru gideceği için biz bu araba için ancak deriz ki bu araba 80 ile gidiyor. Hızı kesin ama yer için de net bir şey söyleyemiyoruz. İşte şu siyah tekerleğin içinde bir yerde benim deliğim diyebiliriz. <coughs> Anladık mı? Hız varsa yer yok, yer varsa hız yok. Dolayısıyla atomlarda bir hız var mı? Elektronlarda bir hız var mı? Var tabii ki. Sürekli döndükleri için bir hız varsa ben nasıl onların doğruca şu yörüngede olduğunu söyleyebilirim? Söyleyemem. Sadece derim ki işte şuralarda bir yerde, şu yuvarlağın içinde bir yerde mesela bir tane elektron için işte şu bölgede bir yerde, bir uzağındaki için şu bölgede bir yerde diyebilirim. İşte elektronun bu bulunma olasılığının yüksek olduğu şu dalgalı alanlara da biz ne diyormuşuz? Orbital diyormuşuz. Mesela araba örneğimiz için bizim orbitalimiz lastiğin siyah kısmı. Yani bu siyah kısım içinde bir yerde. Bizim orbital kavramımızda elektronların bulunma olasılığının yüksek olduğu bölgedir. Çok iyi anlaşıldığını düşünüyorum. Öyleyse hemen soru tipimize geçiyoruz. Bakın yazılı sorusu olarak karşımıza gelebilecek tek bir soru tipi var burada. Öğretmenlerimiz modeller konusunda bizi çok yormaz. Atom modelleriyle bulan kişileri eşleştirin diyebilir. Belki şekillerini verebilir, belki yazabilir. Gerek bunu yazar bunu ister, gerek bunu yazar bunu ister. Biz ne yaptık? Dalton içi dolu küre D, D dedik. Şöyle gösterelim. Dalton'un D'si ile dolu kürenin D'sini. Thomson üzümlü kekti. Rutherford Ford arabalar gezegendi. Bu arada bizim yörünge modelimizi oluşturuyordu arkadaşlar. Peki ÖSYM'de bununla ilgili nasıl sorular gelmiş ve gelecek ona bakalım biraz daha.
Şimdi demişiz ki ilk sorumuzda Bohr atom modeline göre, Bohr atom modelinde orbital, katman ve çekirdek kavramlarından hangileri yer alır? Bohr atom modeli hangisiydi arkadaşlar? Yörüngeydi. Hangi sıralamadan sonraydı? Dalton, Thomson, Rutherford ve Bohr. O zaman sonrasında ne vardı? Modern atom teorisi vardı. Orbital kavramı nerede? Modernde. Bohr bunu söylemiş olabilir mi? Hayır, henüz keşfedilmediğinden biri söylemiş olamaz. Bakın bulduk bile cevabı. Katman arkadaşlar zaten Bohr'un bulduğu bir şeydi. Yörünge kavramıyla eş anlamlıydı. Çekirdekten bahsetmiş mi? Bakın çekirdeği zaten kendisinden önce Rutherford söylemişti hatırlarsanız. Dolayısıyla bu Bohr atom modelinde çekirdek kavramından bahsedebiliriz biz. Zaten bulduğumuz şıkta 2 ve 3. Bakın sadece Bohr'un bulmasına gerek yok. Çekirdeği Rutherford bulmuştu ama Bohr da kullanmıştı hatırlarsanız. O yüzden cevabımız 2 ve 3 olarak karşımıza çıkıyor. Dalton atom modeli varsayımlarından hangilerini içerir diyor. Dalton neydi? İçi dolu küreydi. Bir madde atom denilen küçük taneciklerden oluşur. Evet, bunu söylemişti. Bir var arkadaşlar. Bir olmayanı eledik. Bir elementteki tüm atomlar birbirinin aynıdır. Evet, bunu demişti ama günümüzde yanlıştı ama evet Dalton bunu demişti. Dolayısıyla 2 de var. Bunu da eledik. Atom içi dolu bir küre olup merkezinde çekirdek vardır diyor. Çekirdekten kim bahsetmişti? Rutherford. Rutherford daha Dalton'dan çok sonra olduğu için çekirdek kavramına dair bir şey olmadığından burada da cevabımız Bursa olmuş oluyor. Bu da tamam. Üçüncü sorumuza geldik. Rutherford atom modeli ile varsayımlarından hangileri çürütülmüştür diyor. Şimdi Rutherford atom modelinde atom içindeki eksi ve artı yüklü tanecikler homojen bir şekilde dağılmıştır. Bunu kim söylemişti arkadaşlar? Bunu Thomson söylemişti. Thomson bizde Rutherford'dan önceydi. Dalton, Thomson, Rutherford, Bohr. Thomson homojen şekilde dağıldığını, kek gibi olduğunu söylemiş ama Rutherford da artıların merkezde, eksilerin çevresinde olduğunu söylediği için bunu çürütmüştür diyebiliriz. Şimdi bir olmayanları eliyoruz yine. Atomun büyük kısmı boşluktur. Atomun büyük kısmının boşluk olduğunu zaten kendisi söylemişti. O yüzden bu çürütülen değil, bulunan bir bulgu olduğu için iki bulunanları da eliyorum ben. Bu olmayacak. Atomun içinde daha küçük tanecikler vardır diyor. Burada protonlardan bahsettiği için arkadaşlar kendisi zaten artı yüklü taneciklerin olduğunu söylediğinden burada çürütme diye bir şey yok. Aksine ispat var. O yüzden 3 de bulunmayacağından burada cevabımız yalnız bir seçeneği olacak.
Dördüncü sorumuzda bir maddenin elektronlarının enerji almasına absorpsiyon, diğer adıyla soğurma veya emme, aldığı enerjiyi ışıma olarak geri yaymasına da emisyon veya yayılma denir. Demek ki biz şuna göre yorum yapacağız şimdi. Buna göre aşağıdaki hangi olaylar absorpsiyon ve emisyon sonucu meydana gelir diyor. Havai fişeklerin ışık yayması. Evet, herhangi bir ateşleme yapıyoruz. Biz enerji veriyoruz buna ve bunu ışık olarak yaymasından dolayı bu bir emisyon hareketi. Gökkuşağının oluşmasında yine ışığın spektrumlarının yayılması söz konusu arkadaşlar. Sodyumun alev deneyinde mavi ışık oluşturması, sodyumun aldığı ısıyla mavi bir ışık yaymasından dolayı gerçekleştiği için bunların üçü de absorpsiyon işlemine örnek olabilir. Emisyon işlemine örnek olabilir. Son sorumuz, modern atom teorisine göre elektronların bulunma olasılığının yüksek olduğu bölgelere ne denirdi? Orbital diyorduk. Kabuk ve katman ve yörünge Bohr'un bahsettiği kısımlardı. Çekirdekte Rutherford'un bahsettiği kısımlardı. Atom modelleriyle ilgili karşımıza gelebilecek sorular bunlar. Ama sizin daha fazla soru çözüp başarılı olmanız gerek. Kanala abone olmayı unutmayın. Atomun yapısı konusuyla bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.